Serimizin beşinci bölümü geldi. Toplanın. Kore usulü pilav yaparken tarihini anlatıyorum. Pilavın kökeni Asya'ya tam beş bin yıl öncesine kadar uzanıyor. Çin'de, Hindistan'da ve İran'da pirinç önceleri kutsal bir tahıl sayılmış. Anadolu'ya gelmesi ise Persler sayesinde olmuş. Pers mutfağında pilav bir yemek değil bir sanat sayılıyordu. Osmanlı Sarayı'na geçtiğinde o sanat zirveye çıktı. Hatta saray aşçılarının ustalık sınavı pilav pişirmekti. Ne kadar sade görünse de pilavda her tanenin ayrı kalması maharet sayılırdı. Ve dikkat ederseniz her kültür pilavı kendi ruhuyla yeniden yoğurmuş. İran'da safranlı, Hindistan'da baharatlı, Orta Asya'da etli, Anadolu'da tereyağlı. Ama hepsinde ortak bir şey var. Pilav sofranın kalbi. Bugün bir tabak pilav yaptığında aslında binlerce yıllık bir geleneği devam ettiriyorsun. Yemeklerin tarihini anlattığım bu seriyi beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.